Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı İçimizden Biri dizisinin setinden yeni kamera arkası görüntülerle geldi arkadaşlar. Dizimizin Adem ve e, Havva'sından muhteşem görüntüler geldi. Başrollerinde Özge Yağız ve Bora Akkas'ın olduğu muhteşem dizinin ilk görüntülerinin ilk paylaşımları geldi ve setten olan en özel görüntüleri Dizi Haber kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.